Anam. Bu havada uçuş mu yapılır ya? Ya tabi bu havada uçuş yaparsanız bu sıkıntılar olur yani. Bak sallanıyor. Türbülanstan öleceğiz. Dört türbülans uçağı düşürmezmiş. Yıldırım düşürebilir. Kasırga mı lan? Yok. Kaptan motor yanıyor. Sanırım acil bir durum var. Motor yanmıyor. Yani cehennem oluyor şu anda. Valla bende paraşüt var. Bana ne? Paraşüt var ama sıkıntı şu, uçaktan nereden atlayacağım yani? otuz saniyede bu, bu kadar büyük olay mı oldu yani? Şimdi öncelikle sakin kalmalıyım. Uçağın nereye ineceğini bekleyip uçağı ta, ama soğukkanlıca tahliye etmemiz lazım. Anlıyor musunuz mu? Biraz sakin olun. Kaptan deneyimli birine benziyor. İniş yapacak. Profesyonelce tahliye edeceğiz. Bağırmayın, bağırma, kurtarmıyor sizi. Sakin olun. Allah belanı. Allah. Aha. Tek paraşüt atla. Paraşüt yok. Ya evde unutmuşum paraşütü. Uçaktan düşüyor. Bana uçaklar çarpışmış. Allah. Allah. Gidiyoruz. Hala iniş şansımız var mı? Oğlum yeri göremiyorum da. Ha, robot.
Don't forget to click the bell to be notified about our future releases.
Hello. Beğenirim tabii. Tamam kardeşim. Beğenip abone olacağım sana. V R videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sosyal medya mecrasında tutunmaya çalışan eski bir YouTuber'ım. Biliyorum amatör gözüküyorum. Evet öyleyim ama özgüvenimi kazanmaya çalışıyorum. Bir yorum ya da bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. İkisini atarsanız tabii daha da mutlu olurum. Çok minnettar kalırım. Bana çok samimi bir motivasyon olur. Lütfen, buna çok ihtiyacım var. Gerçekten. İyi, mutlu ve huzurlu günler dilerim sizlere. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.